Evet arkadaşlar, MurTEK Dijital YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu gece iPhone on ikinin Türkiye'deki fiyatları belli oldu. Sizlere kısa bir video çekmek istiyorum. iPhone on iki Pro yirmi yedi Kasım'da ön sipariş açılıyor. dört Aralık'ta sizlerle. iPhone on iki Pro Max yakında sizinle. Daha Türkiye'de Pro Max ile ilgili bilgiler yok. Fiyatları görüntüleyin dediğimiz zaman iPhone on iki Pro başlangıç fiyatı on dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. iPhone on iki Pro Max başlangıç fiyatı on altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Seçtiğimiz zaman Pasifik mavisi yüz yirmi sekiz gigabayt, iki yüz elli altı gigabayt, bin T L farkla mantıklı olarak al-, alınabilir bence arkadaşlar. Bu bütçeyi ayırıyorsanız on beş bin T L'yi ayıran on altı bin T L'yi de ayırır bence. iPhone on ikiye bakalım. Fiyatları görüntüleyeyim. Evet, iPhone on iki mini başlangıç fiyatı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. iPhone on iki on bin dokuz yüz doksan dokuz T L. bin T L fark var arkadaşlar. Hafızalarına baktığımız zaman altmış dört gigabayt, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı gigabayt. Buradan da anlaşılıyor ki on bir bin T L'ye altmış dört gigabayt almak isteyen bir arkadaşımız beş yüz T L daha vererek on bir bin beş yüz T L'ye yüz yirmi sekiz gigabayt alması daha mantıklı olacaktır. Hafıza anlamında bu telefonlar sizi en az bir beş yıl götürecektir arkadaşlar. iPhone on iki Türkiye fiyatlarıyla bu şekilde karşınıza çıkmıştır. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı, desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Hoşça kalın.